Merhabalar, İzmirTürk TV izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizinle Gülay Dilbaz ile Değişim ve Gelişim programımızda Hatice Altıngöller hanımefendiyi misafir edeceğiz. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Hoş bulduk Gülay Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri görünce daha mutlu oldum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de mutluyuz. Sizi görünce biz de mutlu oluyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. O sizin güzel bakışlarınızdan.
Teşekkür ederiz. Hatice ablam, şimdi sizi yazar olarak tanıdık. Çileli yıllardan süzülenler yazar olarak tanıdık.
Evet.
Ama bu yazarlığın bir arka planı var ya, kamera arkası var ya.
Evet.
Bununla ilgili konuşacağız size. Ama önce kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. 72 Aksaray Gülay Sofular Köyü doğumluyum. 3 çocuk annesiyim.
Hı hı.
Büyük olan kız, onun küçüğü iki erkek evladım var. Bu kadar yani.
<laughs> Bir annesiniz.
Aynen, aynen.
Bir yazar bir annesiniz.
Yazar, şair diyeyim.
Evet. Hatice ablam, kitabına da geleceğiz ama kitabından önce özellikle iki çocuğunuzun özel bir durumu var.
Evet.
Zaten programımızın amacı da, asıl amacı aslında bu özel durumla ilgili bir farkındalık yaratmak.
Maalesef. Aynen, evet.
Çünkü çok nadir görülen bir sıkıntı yaşıyoruz, bir sağlık problemleri var çocuklarımızın. Bunlarla ilgili bize başlangıç ve sonuç süreleri ve aradaki süreç nasıl işledi, nasıl devam etti? Bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Seve seve Gülay Hanım. Şöyle ki erkek çocuklarım da çok sağlıklı doğdu. Üç kardeş de aynı. Sonradan işte çocuklarımda bazı aksilikler oldu. Büyük oğlumdaki büyük araştırmalar neticesinde küçük kardeşte de olabileceği düşünüldü. Yalnız bu teşhis koma aşamaları hemen hemen bir 7 yıl kadar sürdü.
Çok zor oluyor bazı teşhisler gerçekten.
Aynen, aynen. Ne yazık ki Ege Üniversitesi'nde Hatice hocamız koydu bu tanıyı. Yalnız tıpta yeni ve ilk bir hastalık, henüz tedavisi yok. Aşamalar aşamalar derken İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Çapa'da nöroloji öğretim üyesi, ana bilim dalı başkanı Zuhal Yapıcı hocamız da duymuş. Artık konferanslardan mı haber aldı? Yoksa nasıl oldu bilmiyorum.
Sosyal medyada çok güzel aslında gelişiyor bu olaylar, biliyor musunuz Hatice ablam? Gerçekten sosyal medyayı faydalı yönde kullandığımız zaman çok güzel bilgilerden aslında haberdar olabiliyoruz.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz Zuhal hocamıza da bu arada.
Çok çok teşekkür ederim kendisine.
Çok teşekkürlerimiz, saygılarımız.
Bir gün baktım beni bir cevapsız numara arıyor. Kendisinin İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Ana Bilim Dalı Başkanı, nöroloji profesörü olduğunu söyledi.
Profesör.
Ama ben bir anda irkildim. Düşünsenize, hiç tanımadığım bir isim.
Yani
Beni arıyor. Yani genelde hastalar doktoru bulur ya. Bu defa tam tersi oldu.
evet.
Doktor hastayı buldu.
Ya iyi olacak hastanın doktoru.
Ama ben biraz tedirgin oldum. Onun neyse öyle böyle derken sizi de ben görmek istiyorum dedi. Üniversiteme dedi sizi dedi ben davet ediyorum, misafirim olarak bekliyorum ve çocuklarınızın hastalığı benim çok ilgimi, dikkatimi çekti, çok etkilendim. Sizi de ben görmek istiyorum dedi. Hastaneme çağıracağım dedi. Tabii ben irkilince hocamız herhalde fark etti ki Ege Üniversitesi'ndeki EMG hocamız vardı.
Yani
Şu anda ismini hatırlamıyorum, özür dilerim kendisinden.
Hı hı. Sonsuz saygılarımızı gönderiyoruz kendilerine.
Sonrasında kendisi aradı bizi. Dedi Hatice Hanım dedi, yani Zuhal Hoca ile biz iletişime geçtik. Sizden biz bahsetmiştik dedi.
Aa, çok güzel.
O kendisi de dedi çok ilgisini çekti. Yeni bir hastalık olduğu için dedi hani tedirgin olmanıza gerek yok. Bizzat hocanın kendisi dedi irkilmeyin dedi, gidebilirsiniz dedi. Düşünsenize bir cevapsız arama kayıtsız bu numara, ben de hocayım diyor, sizi bekliyorum diyor.
Yani evet evet.
Hani ortalıkta da böyle şeyler çok olduğu için acaba dedim birileri beni profesör olarak şey yapıyor mu?
Evet. Çok çok özür diliyorum gerçekten.
Bir irkildim, bir soğuk bir sular döküyor. Hatta o gün de yine ben kendim için rahatsızdım. Hastaneye 9 Eylül'e gidiyordum, nükleer tıpa, tiroid kanserimden dolayı.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Bocaladım, hatta otobüsü falan kaçırdım, orada dondum kaldım.
Evet. Yani insan gerçekten hani isimsiz numaralar.
Neyse öyle böyle Zuhal hocamızla iletişime geçtik. Bundan 3 yıl önce İstanbul'a gittik.
Hı hı.
Kendileri çocuklarımı çok güzel araştırdı, etti ama bize o kadar çok ilgilendi ki.
Ay sağ olsunlar gerçekten.
Kendisine başta yani Çapa İstanbul Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı Başkanımız Zuhal Yapıcı hocamıza buradan ayrıyeten çok çok teşekkürlerimi gönderiyorum.
Nöroloji anabilim sonsuz saygılarımızı gönderiyoruz.
O kadar mesleğinin aşığı, değerli bir hocamız ki resmen bizi böyle havada kaptı yani.
İlgilerinden dolayı gerçekten emeklerinden. Ay, el üstünde tuttuk. Çok teşekkürler.
El üstünde tuttu diyebilirim çünkü bir şeyler yapabilir miyim çabasında.
Hı hı. Bir umut, evet gerçekten bir umut yani.
Evet, çok şey yaptı gerçekten. Neyse biz geldik ve geçen yaz işte yine aradı bizi.
Evet.
Ben sizi yine görmek istiyorum dedi. Bundan yaklaşık 1,5-2 ay önce yine biz İstanbul'a gittik.
Ben birebir takipçiniz oldum zaten. Yani Hatice Hanım gerçekten biz de büyük umutlarla.
Sağ olun Gülay Hanım, Allah razı olsun. Yine bu defa da farklı araştırmalar, çok güzel araştırmalarımız 2-3 hafta falan sürebileceğini falan söylemişti Zuhal hocamız.
Kaç hafta sürdü orada araştırma döneminiz? 3 hafta falan sürdü.
2 hafta kaldık. 2 haftanın içine hepsini sığdırdı.
Ha, 2 hafta aynen. Ay gerçekten.
Yani bizi mümkün olduğunca fazla tutmamaya çalıştı. Çok yormamaya çalıştı. Biliyor ki biz İzmir'den gittik.
Bir de çocukların durumu çok ağır.
Bütün nasıl bir koşullarla gittiğimizi, 2 tane çocuk orada yatıyor.
Evet.
Ve başta tabii Zuhal Yapıcı hocamız olmak üzere bütün ekibine buradan ayrıyeten çok çok teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum.
Ekibine de ve bütün sağlık çalışanlarımıza da kesinlikle. Çok teşekkürler.
Hepsi çok güzel ilgilendiler. Çok güzel yani bize şey yapmaya çalıştılar, faydalı olmaya çalıştılar biliyorum. Emeklerinin farkındayım. Yalnız umutla gittik maalesef ki.
Maalesef. Ya
Yani yapacağımız çok bir şey yok dedi. Henüz hala dedi araştırma aşamasında dedi. Ben hiçbir zaman dedi umut şimdilik diyelim.
şimdilik ama yani şimdilik diyelim. Evet, şimdilik diyelim.
Yine de yani yine de biz güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler olsun.
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle.
Ben umudumu hiç tabii aynen aynı şekilde bilim adamları biz uyuyoruz yatıyoruz ama onlar uyumuyorlar gerçekten.
Araştırmaya devam ediliyor zaten bu hastalıklar, bu rahatsızlıklar kesinlikle. Dünya genelinde de. Evet, kesinlikle yani. Çok değerli hocalarımız dünya geneli yani.
O, yani 7-24 saat geceyi gündüzüne kataraklar araştırmaya çalışıyorlar.
Evet.
İnşallah bu ile yani hastalığın tedavisini bulmaya çalışıyorlar. Biz onlara, bilim adamlarına, hocalarımıza çok güveniyoruz.
Çok güzel haberlerle uyanırız inşallah günlere gerçekten yani.
İnşallah Gülay Hanım. Öylelikle çok bir yani bazı ilaçlar başladı. Vitaminler, mineraller, omegalar, destek amaçlı hani nasıl diyeyim?
Ay, destek ya da evet destek amaçlı ya da ağrı kesiciler gibi kas gevşeticiler.
Ağrı kesiciler de pek şey yapmadı çünkü o beyindeki çok körüklediği için çocukların inanılmaz kas güçlerinde tutulmalar, sertlikler var.
Verdiler. Ay.
İkisinin de sağ tarafta birikim.
Aha,
İkisinin de.
Tıpta ismini biliyor musun Hatice abla?
Evet, evet.
Beyinde demir birikmesi olarak geçiyor ama.
Beyinde demir birikimi, nöropatik MEPAN diye bir hastalık, mitokondriyal miyopati, birkaç tane ismi var.
Hı hı. Hı hı.
Beyinde demir birikimi, mitokondriyal miyopati, MPAN da deniyor aynı zamanda.
Evet. Hı hı.
Vücut işte gücünü kaybediyor zamanla.
Ya kesinlikle yani olmaması gereken bir şey.
Ve tabii ki bu beyindeki, tabii vücudumuz bizim beynimiz vücudumuzun makinesi olduğu için bütün vücudumuz organlarını etkiliyor.
Her şey, her şey. Evet. Kesinlikle her şey. Hı hı.
Yani ne yazık ki çok üzücü bir haber de şöyle alabildim, umutla gittik. Çocuklarımın göz sinirlerine zarar vermeye başlamış o beynindeki demir.
Evet.
Yıkıldım zaten, ben hissediyordum bakışlarını. Boş bakıyor gibilerdi, puslu bakıyorlardı.
Zaten süreci kendiniz birebir anne olduğunuz için bir de İsmail Bey'e de çok, bu arada gerçekten biz bayanlar olarak bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz ama bizim arkamızda gerçekten hani eşlerimizin destek olması çok çok ayrı bir şey.
Evet.
İsmail Bey'e de sonsuz saygılarımızı gönderiyoruz buradan.
Allah razı olsun, o benim sağ kolum.
Bir baba olarak, bir eş olarak, bir baba olarak hakikaten yani çok çok ağır bir imtihan, ağır bir dönem ve bu dönemde birbirinize destek olmanız hakikaten çok değerli, çok kıymetli.
Evet.
Çok teşekkürler bütün eşlere de.
Siz de o gün geldiniz, Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, gördünüz çocuklarımızı.
Ya biz devamlı gelmek istiyoruz gerçekten yani.
Sizde de çok memnun, mutlu olmuşlar. Yine ziyaretimize bekliyorlar sizleri.
Yani üzülüyoruz ama hani maddi manevi en azından elimizden ne gelebilir, neler yapabiliriz? Yani bu gerçekten çok kıymetli yani. Bir de bütün izleyicilerimize, seyircilerimize özellikle değinmek istiyorum. Arkadaşlar her şey para değil. Gerçekten parayla alınamayan şeyler var. Sağlık gibi, mutluluk gibi, huzur gibi, vicdan rahatlığı gibi. Yani bunlara destek olabilirsek, ne kadar destek olabiliyorsak. Maddi olarak gücünüz yetiyordur, maddi olarak destek olabilirsiniz. Yani dünyada ilklerin arasında beyinde demir birikmesi, dünyada ilklerin arasında bir rahatsızlık ve şu an araştırma aşamasında, araştırma döneminde ve hakikaten zor şartlar. Yani Hatice ablamız ve İsmail Bey de yani evine de davet ediyor. Buyurup gelip görebilirsiniz.
Tabii tabii, herkese kapımız açık. Merak edenler buyurup gelsin.
Görebilirsiniz, misafir olabilirsiniz, çocuklarımızla birebir iletişime geçebilirsiniz. Biz birebir iletişime geçtik. Zaten Hatice ablamla da biraz bir zamandır tanışıyoruz.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Yani gerçekten hayatımızda hani iyi ki de tanımışız dediğimiz kişilerden bir aile oldu. Yani çok kıymetli, çok değerli.
Siz de öyle Gülay Hanım.
Bir de maddi manevi desteklerimiz çok değerli, çok kıymetli.
Allah razı olsun.
Hani burada bir doktor olmayabiliriz ama biz de kendi çapımızda biz neler yapabiliyoruz yani. Ben bir program yapımcı sunucu olarak bir farkındalık programı yapabilirim diye düşündüm. Ve Hatice ablama dedim ki Hatice abla seninle biz daha önceden bir program yaptık. Ama ben bu işleyişi de yani hakikaten araştırmak çok güzel bir şey. Yani güzel şeyleri, bilgileri merak etmek, araştırmak çok güzel bir şey. Ben birebir takip ettim. Özellikle İstanbul'a gidip gelmenizi özellikle bekledim ki İstanbul dönüşü sizinle güzel bir program yapalım.
Evet, aradığınızda.
Hatta umutla bekledik. Ama şimdilik diyelim, şimdilik umutsuz bir vaka diyelim ama bu kesinlikle yarın sabah çok güzel umutlarla, çok güzel haberlerle kalkabiliriz. Yani dünyadan bir şey gelir, telefon gelir.
İnşallah.
Yani yine bir isimsiz telefon gelir Hatice ablam.
Sürpriz bir telefon gelmesini bekliyorum.
Hiçbir şekilde ya kesinlikle yani bir de Türkiye değil mesela, hani Türkiye değil artı 90 değil de yani artı bilmem kaçla bir telefon gelir.
Ben umudumu hiç kaybetmiyorum. Dünya şu an
Hadi Hatice Hanım gelin bakalım sizin sıkıntınızın, sağlık probleminizin çaresini bulduk diye de bir telefon gelebilir. Bunu da her gün bekliyoruz.
İnşallah müjdeli bir telefon bekliyorum. İnanın her telefon çalmada diyorum Zuhal Hoca aradı, müjdeli haberi verecek bize diyorum.
Ay gerçekten yani. Ay, İnşallah daha iyilerine niyet ediyoruz gerçekten.
Çünkü Zuhal Hocam dedi bana özellikle, ben dedi hiçbir kez zaman dedi umudumu kaybetmiyorum dedi.
Takipte.
Siz de umudunuzu kaybetmeyeceksiniz dedi.
Kesinlikle aynen. Kesinlikle.
Zuhal Hocam gerçekten çok değerli bir insan, mesleğini severek yapıyor.
Ve onun gibi milyonlar var gerçekten Hatice abla, Zuhal hocamız evet apayrı bir şey ama onun gibi milyonlarca gerçekten gece gündüz uyumayan çok çok değerli kıymetli sağlık çalışanlarımız var yani profesörlerimiz var ve dünyada var yani bizim bildiğimiz bu kadar yani Türkiye içi.
Allah, bütün sağlık personellerine de. Evet. Evet.
Bilmediğimiz çok çok fazla şeyler var. Çok güzel yani en azından şurasını şuradan bakabileceğim senin ve çocukların için hakikaten büyük sıkıntı, gerçekten çok iyi anlayabiliyorum, empati edebiliyorum, anlayabiliyorum.
Evet.
Sadece şunu diyorum yani gerçekten hani inşallah yani tez vakitte çaresi bulunur. Buradan bak biz moralimizi yüksek tutmaya gayret edelim ki inşallah iyi şeyler, güzel şeylere devam edelim diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. İnşallah, Allah razı olsun. Yani şöyle Gülay Hanım, söz, affedersiniz sözünüzü kestim ama konuşabilir miyim?
Yok yok hayır buyurun. Verecektim söz. Evet evet tabii ki de.
Şimdi şöyle bir şey, yani benim çocuklarımın hastalığı ilerliyor, organlarını etkilediği için çok acı. Keşke böyle kalsalar. Yani ilerlediklerini ben birebir görüyorum, gözetliyorum ya.
Ya
O çok acı. Hani elin kolun bağlı gibi. Hiçbir şey yapamamak çok acı.
evet evet. Kesinlikle ya bir de bir evet.
Bir de sonradan olmaları, organlarını hatta Zuhal Hocam o kadar şey ki, inanın onların şeyinin ne kadar organlarının bozulduğu hakkında bana fazla detaylı bilgi bile vermeye çekiliyor. Beni üzüleceğim diye ayakta durmam için. Mesela bazı soruyorum ya ben ona, geçiştiriyor soruları. Hani üzülmeyeyim, yıkılmayayım diye.
Aynen daha
Hatta şu sözü beni çok etkiledi. Annesi dedi, sen de tanıyor musunuz ki dedi, biz de bir taş duvarız. Sonuçta ben de bir insanım ve ben de bir anneyim, ben de çok etkileniyorum dedi. Ve yoğun bakımda ne kadar genç evlatlarımız şu an yatıyorlar dedi.
kesinlikle gerçekten yani
Çok duygusal, çok değerli bir hocamız. Ben onu bilmiyorum. Çok çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar ona göndermek istiyorum.
sağ olsunlar hepsine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Çapa Nöroloji ikinci kattaki özellikle yemek, temizlik, hasta bakıcı bütün personele de buradan ayrı ayrı selamlarımı iletiyorum.
Bütün herkese, bütün sağlık çalışanlarımıza özellikle de.
Biz onlarla aile gibi olduk. Ayrıca Gülay Hanım bir iki cümle daha eklemek isteyebilir miyim?
Tabii ki de tabii ki de buyurun. Evet.
Kocaeli Üniversitesi'nde Niğdeli Rüveyda Yılmaz kızım bizi ziyarete geldi. Ona iki tıp öğrencisi ikinci sınıfta ve onun arkadaşı aynı yine İstanbul Tıp Fakültesi'nde 5.
Aa,
sınıf öğrencisi Beyza Demirel kızım. Diz dize oturdular, gözüme baktılar, saatlerce beni dinlediler. Biz de karar veremiyorduk acaba hangi doktor olalım diye. Siz bana, siz teyze dediler bana, bize Hangi dalda doktor olacağımıza sanki şey verdiniz.
İlham kaynağı oldunuz diyebilir miyiz?
İlham kaynağı oldunuz. Belki bu da dalı biz seçeceğiz nöroloji dediler. O kızlarıma da ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler gerçekten kendilerine.
Onların da okullarında, derslerinde büyük büyük başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz. Ve hep arkasındayız. Hep daima destek içindeyiz.
Ve orada ziyaretimize gelen bütün köylülerimiz, akrabalarımız, eş, dost, tanıdıklarımız, gelmek isteyen, gelemeyen, telefonlarımızdan arayıp soran bütün akraba, eş, dost hepsine çok teşekkürler ediyorum.
Destek olan, maddi manevi destek olan herkese ayrıca teşekkür ediyoruz.
İstanbul Sofular Derneği Başkanı Rahmi Aytemir ve diğer bir tane de beyefendi kardeşimiz vardı.
Ayrıca.
Şu anda ismini hatırlayamadım.
Çok saygılarımızı iletiyoruz.
Onların da teşekkürlerimi göndermek istiyorum. Bizleri ziyarete geldiler, manevi desteklerini verdiler.
Tabii ki de çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Maddi manevi destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Yani bu en sonki süreç bu şekilde ilerledi. Gerçekten ismini hatırladığımız, hatırlamadığımız, bildiğimiz, bilmediğimiz, birebir tanışabildiğimiz, tanışamadığımız herkese sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Çok çok teşekkürler ediyorum.
Çok kıymetli yani bizim için çok çok kıymetli.
Manevi destekleriniz bizim için çok çok önemli.
Aynen.
Bize kuvvet veriyor hani.
Kesinlikle. Yani çok bir de hani maddiyat evet okey ama maneviyat evet ya aynen kesinlikle.
Maddiyat olur bir yerde. Borç harç evini satarsın da yani çadırda yaşarsın yine çözülür.
Yok, insanlarımız destek de oluyor bu konularda.
Ama
Mesela çok yardım kuruluşları var. Hani bir sürü yardım kuruluşları var ve biz de bir fiil içinde bulunduğumuz bir sürü yardım derneklerinde biz de görevler alıyoruz elimizden geldiği kadar. Hakikaten maddiyat bir şekilde tolere edilebiliyor ama maneviyat hiçbir şekilde tolere edilemiyor.
edilir.
Arkadaşlar özellikle şunu da vurgulamak istiyorum.
Evet.
Yani bunu en sonunda söyleyecektim ama şimdi söylemek istiyorum. Ya maneviyat ve psikolojik durum da çok önemli arkadaşlar. Hani ne olursa olsun karşımızdaki insana yani empat olalım, empati yapalım ama tabii ki de onun yaşadığı derdi biz yaşayamayız, biz onu anlayamayız ama şu var yani arkadaşlar birazcık empat olalım ya, lütfen empat olalım. Yani bu kadar güzellik, bu kadar yani dünya geneli bir araştırma, bir geliştirme varken biz bazı sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Özellikle Hatice ablam, ona en son değineceğim. Yani şimdi bozmak istemiyorum çünkü güzel ilerliyoruz. Hatice ablam, bir de bu hastalıkların, rahatsızlıkların başlangıcını istiyorum senden. Çünkü ailelerimize bilinçlensin.
İnsanlarımız bilinçlensin, anne babalar. Doğru, haklısınız.
Anneler, babalar, insanlar.
Evet.
Nasıl başladı? Yani nelerle başladı?
Nasıl başladı? Mesela akranlarına, yaşıtlarına göre benim çocuklarım çok düşüyordu. İnanılmaz. Pat günde 15-20 defa düşüyorlardı.
Kaç yaşlarında başladı?
9 yaşlarında falan büyük oğlum da başladı.
Hı hı. Yani 5 yaşından yüksekte yani aynen.
5 yaşından yüksekte.
Küçük olsa 5 yaş altı olsa diyeceğim ki hani çocukluktur düşüyor.
Evet. Yani çok sık düşüyordu.
Hı hı.
Bir de inanılmaz baş ağrısı, gece felaket derecede terleme ve dikkat dağınıklığı okulda başarı düşüklüğü.
Oo. Hı hı. Evet.
Böyle belirtiler vardı. Ben ilk günü aldım Tepecik nörolojiye götürdüm. Bir sürü aramalar sonra Behçet İzmir'de neredeyse bütün hastanelerde yattık.
Hı hı.
Çok güzel araştırdı. Bütün kanlar, tahliller hepsi çok güzel çıkıyor.
Allah Allah.
Bir türlü tanı konulamıyor. En son işte Behçet Uz'da nöroloji doktorumuz 20 sene fazla demeyeyim de oğlum şimdi büyük oğlum 25 yaşında, O 9, 10, 11 yaşlar arası da diyeyim.
Bunun 20 sene öncesi mi oluyor Hatice ablam? 18. 15 sene öncesi falan. Evet, 15 sene, aynen.
15 senesi yaklaşık. Tam olarak şey yapamıyorum. Hani yanlış da bilgi vermek istemiyorum.
10-15 sene öncelerinden bahsediyoruz. Hı hı. Evet.
Demek istediğim hani kas gücü kaybı, baş ağrısı, aşırı terleme bunlarla başlıyor.
Hı hı. Ay baş ağrısı.
Ben aslında dikkatli bir anneydim. Dikkatimi şey yaptı. Çok erken götürdüm. Yalnız teşhis aşaması tabii 6-7 yıl sürdü. Teşhis sürülünce zaten Ege Üniversitesi'ndeki hocamız da dedi.
Ay teşhis
Ben bu hastanede 40 yıldır hocayım dedi. Böyle bir hastalıkla ilk defa tanışıyorum dedi. İşiniz zor dedi.
Belki onun için olabilir mi? Teşhis konması onun için zor olmuş olabilir mi Hatice Hanım?
Evet, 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 evet. Yani başka doktorlar da hep aynı söylüyor. Bu hastalığın teşhisini koymak çok zor diyorlar.
Oo yani.
O yüzden böyle bir hastalığı ben ilk defa böyle teşhis ettim. İlk defa gördüm.
Hı hı.
Bu anne babanın hasta genlerinin çarpışması sonucu kromozom çarpışmış, erkek çocukları almış.
Hı hı. Evet.
Ama hani tesadüfün şeyine bak, bu kader mi desem dedi, akraba evliliğiyle de alaka diyemiyoruz dedi. Çünkü insan genin, insanların gen, trilyonlarca gen varmış.
Ha, onu soracaktım çünkü akrabayı. Evet.
Nasıl oluyor da eşinle senin aynı gen hasta, aynı geniniz çarpışıyor, erkek çocuklar alıyor.
Ay çok ilginç gerçekten. Yani milyonlarda bir, aynen milyonlarda ya.
Bu tesadüf diyor, tesadüf akrabayla akrabalarla da alakalı değil aslında diyor. Biz eşimle kuzen evliliği, hala dayı çocuklarıyız.
Hı hı.
Yani enteresan dedi, ben bu işin içinden çıkamam. Bu dedi sizin kaderiniz dedi. Ben tabii yıkıldım, ağladım, feryat figat koridorda bağırdım.
Ay ya kesinlikle.
Bütün odalardan hastalar çıktı, ne oluyor ne bitiyor. Vallahi hoca bana dedi ayakta duracaksın. Dimdik olacaksın dedi.
Ay
Öyle ayıldım bayıldım yıkılmak yok dedi. Bundan sonra seni öyle bir zorlu süreç bekliyor ki dedi kızım dedi. Yani dayanıklı olacaksın dedi. Daha dur bu neyin nesi? O zaman daha çocuklarım yürüyordu.
evet.
Hatta küçük oğlum 7 yaşındaydı. Hiç unutmuyorum, hastanenin merdivenine oturdu, elini yüzüne aldı, saatlerce ağladı. Benim bir şeyim yok, ben hasta değilim, beni neden her gün hastaneye getiriyorsunuz diye.
Ay ya. Ay çocukların o dönemleri zor aynen.
Çünkü hiçbir belirti yoktu.
Çünkü çocukların o dönemleri zaten normalde normal çocukların o dönemleri zor oluyor. İğneden sıkılıyorlar yani korkuyorlar, sıkılıyorlar.
Hı hı.
Bir de yani düşün çocuklar her gün her gün hastanede.
Yani hocamızın
Hani doğuştan değil ama değil mi ya Hatice Hanım yani?
valla doğuştanmış.
Doğuş.
Tabii bunlar hani büyüdükçe büyük geliştikçe böyle aslında şey doğuştan varmış genlerinde.
Ha belirtileri mi? Evet.
Fakat çocukluk dönemleri ilerledikçe ilerledikçe ergenliğe gittikçe belirti vermeye başlıyor hastalık.
Evet. Biraz yüksek yaşlarda belirti vermeye başlıyor ileride.
Aynen. Mesela büyük oğlum da 17 yaşından sonra belirti vermeye başladı.
Bebeklik dönemlerinde bir belirti yok yani.
Hiç asla yoktu.
Ay ya.
O kadar zeki, akıllı, koşturan çocuklardı ki yani.
Maşallah çok zekiler. Ay çok seviyorum gerçekten çocuklarınızı da siz de sonsuz saygılarımız, sağlık, sıhhat, afiyetle.
Aynen, aynen. O yüzden anne babaların gerçekten bu konuda çok çok dikkatli olmalarını istiyorum. Şöyle ki mesela odada salonda oynarlarken eğer ki bir yere tutunarak kalkıyorlarsa mesela o yaşta çocuklar hop diye kalkar ayağa. Benimkiler ama ne yapıyordu?
Aynen.
Hani tutunma ihtiyacı duyuyordu. Ya bu işte bir anormal var.
Aa, anormallik var.
Mesela halının üstüne oyuncakları döküyordum. Arkadaşları geliyordu. Onlar pat diye bir anda kalkıveriyorlardı.
Hı hı.
Ama benim çocuklarım tutunma ihtiyacı duyuyorlardı. Ya bunda bir aksilik olduğunu hissettim.
Ya işte evet.
Hatta Ege Üniversitesi'ndeki hocamız dedi, küçük oğlun kaç yaşında? 7 yaşında hocam dedim. Onda bir şeyler olabileceğini seziyor mu dedim. Dedi bana. Hocam maalesef seziyorum dedi. Nasıl anladın dedi. Hocam dedim hani bebeklikten dedim 6-7 yaşına kadar gayet iyiydi.
Oo, işte kendi doktorumuz.
Dikkatimi çekti dedim. Son 10-15 gün içerisinde dedim çocuk bir yerlere tutunmadan halının üstünden kalkamıyor dedim. Çömelemiyor dedim hani. Mesela sokağa çıktığında oynamaya gittiğinde düşüyor patküt bir yerlere kanayarak geliyor. Bir de öyle bir düşüyor ki sanki arkadan birisi ittiriyor.
Ay, ay kıyamam.
Öyle bir dengesini sanki direkt devrilir ya.
Evet.
Öyle yani.
Denge kaybı gibi.
Denge kaybı gibi.
Evet. Gerçekten zorlu bir süreç.
Ve şu anda yani kas güçlerini tamamen kaybettiler. Büyük oğlumun dil kaslarını, idrar kaslarını tutmaya başladı. Küçükte de başladı.
Ay, şifalar diliyoruz gerçekten.
Zuhal hocamız İstanbul'daki maalesef çok detaylı açmıyor ama ben anne olarak biliyorum.
Aynen. Kendi doktorumuz.
Akciğerlerinde mesela tam sırt üstü yatamıyor çocuğum. Bunalıyor.
Ay,
Sadece söylemek istediğim şu annesi dedi. Yunus'un büyük oğluyun dedi. Beyinden aşağı dedi zarar vermeye başlamış dedi.
ay şifalar diliyoruz.
Kol kasları falan mesela bir anda küçülmeye başlar. Bu bir kas hastalığı değil yalnız dedi.
Evet.
Bunların dedi kanları oksijen üretmiyor.
Güçsüzleşme.
Sanki bir nevi bir kan kanseri gibi bir şey de düşünebilirsiniz dedi.
Evet. Ama çaresi şimdilik yok gerçekten.
Yani zor bir süreç. Çare maalesef yok. Şimdilik yok.
Tez vakitte çaresinin olması için önemli.
Belki bir yıla kadar yoğun bir şekilde dedi bilim adamları çalışıyor. Ben de o bilim adamlarının içerisindeyim.
Ay kolaylıkla gerçekten
İnşallah dedi müjdeli haber vermeyi çok isterim dedi.
İnşallah
Mesela en azından geri dönüş olmayacak dedi. Ama ileri gidiş olmasın. Bütün umut durdurursak ne mutlu bize dedi.
durdurulabilirse aynen. Çünkü ilerliyor yani günden güne hızlı bir şekilde ilerliyor yani rahatsızlıklar.
Çok çok hızlı gidiyor yani inanılmaz derecede hızlı gidiyor.
Ay kolaylıkla ablacığım ya gerçekten zorlu bir süreç. Ablacığım bu zorlu süreçte çevrenden ne bekliyorsun?
Ya çevremden ne bekliyorum?
Yani
Yani çocuklarımın hatırını da yakın uzun çevre özellikle yani hatırlarını gönüllerini bir sorsun.
yakın çevre ve uzak çevre. Özellikle değinmek istiyorum.
Onu bile çok görenler olabiliyor bazen.
Hı hı.
Mesela ziyaret olabilir, maddi manevi de olabilir.
Ziyaret gibi. Yani aynen. Aynen evet evet yani mümkün mertebe.
Gülay Hanım bir sürü zorluklar yaşıyoruz.
Evet evet gerçekten zor hastaneye götürüp getirmeleri.
Mesela bizim kendimiz hastane götür, aracımız yok.
Aracınız yok değil mi ablacığım?
Hastaneye götürüp getirmemiz o kadar bir zor süreç ki.
Aracınız yok evet. Kolaylıkla diliyorum. Gerçekten kolaylıkla diliyorum.
Yani bir arabaya bindirmemiz bunları çok zor. Çocuklarımız ekranda gördüğünüz gibi boylu poslu babayı çocuklar.
Aynen. Ay maşallah evet ya maşallah.
100'er kilolar. Hani babası onları kucaklayıp taksiye bindirirken de o kadar zorlanıyor. Onları oradan çekmek. Aslında bize böyle minibüs tarzı böyle asansörlü bir araba lazım ki akülü arabalarla onları koyup götürelim.
Ay kolaylıkla gerçekten yani hani evet.
Yani isterim ben bir
Kolaylıkla olması için neler gerçekten.
iş adamları bir de toplanıp bize bir şey yapabilirlerdi.
Ama evet, elinden gelen imkanı olan herkes destek olabilir. Yani en azından şu da olabilir yani arkadaşlar, illa ki hani bir şey değil, gidin görün, eve gidin görün, çocukların durumunu görün.
Raporlarına baksınlar.
Gerçekten ihtiyaçlarına bir bakılıp hani neler yapılabilir. Biz kendi çapımızda gittik gördük neler yapabiliriz. Biz kendi imkanlarımız dahilinde bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Bu konuda bir de şeyi söyleyeceğim ablacığım.
Buyurun.
Pozitif olarak evet okey ama negatif olarak yaşadığınız sorunlar bu süreçte sağlık olarak değil de çevresel ve yakın çevre ve uzak çevre olarak yaşadığınız sorun sıkıntıları dile getirelim. Çünkü bu önemli bir konu. Biz birebir de ikimizin ortak noktası da var aslında. Hatta bütün toplumun da ortak noktası da var. Ablacığım burada yaşadığımız sorunlar. Mesela ben not aldım. Özellikle not aldım. İstersen hani sana da bir şey olsun, bir ön bilgi gibi olsun. Yani özellikle kıyaslamalar veya küçümsemeler veya empat yoksunluğu diyeyim, yani empat yoksunluğu gibi sıkıntılar. Çok çok özür diliyorum gerçekten izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden, herkesten çok özür dileyerek bunları dile getiriyorum.
Evet.
Ve gerçekten zorlu bir yolda, yani hep herkesin bir yolu var ama bazı yollar gerçekten çok zorlu, yani çok zorlu. Yani çıkmaz sokaktasınız, çıkmak zorundasınız. Zorlu bir yol, zorlu bir dönem ama burada yaşadığınız bir de ekstra yaşadığınız ya şey gibi bu aslında farklı konularda da toplum baskısı ya da işte toplum zorbalığı gibi de aslında meydana çıkıyor. Burada özellikle kıyaslamalar ve küçümsemelerle ilgili söylemek istediğim bir şeyler var mı? Çünkü hakikaten çok üzüldük. Yani bir konuya oturduk ikimiz beraber, yani hakikaten dedik ki yani bu kadar mı yani? Bu kadar mı? Yani arkadaşlar lütfen ya gerçekten lütfen anlamaya çalışın. Anlayamıyorsanız da uzaklaşabilirsiniz mesela yani. Anlamak istemiyorsanız da uzaklaşabilirsiniz. Burada konuşmak istediğin birkaç kelam var mı?
Aslında Gülay Hanım, ben burada saatlerce otursam, günlerce otursam anlatacağım o kadar çok şeyler var ki, o kadar doluyum ki bu konuda.
Biliyorum. Evet ama zamanımız. Onun için birkaç cümle.
Zamanımız yeterli. Allah razı olsun bana bu kadar bile fırsatı verdiğiniz için hakkınızı ödeyemem.
Farkın çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, manevi desteğinizi hep arkamda hissediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman, her zaman.
Bu arada İzmir Türk TV'ye de çok çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibine, onların da duyarlılığı beni ayrıyeten çok memnun ve mutlu ediyor.
Ailemiz, İzmir Türk TV ailemiz sonsuz saygılarımızla.
Hepsi var olsunlar, sağ olsunlar.
Çok teşekkürler. Hepiniz var olun. Hep beraber var olalım.
Şöyle ki Gülay Hanım, herkes hasta. Herkes o kadar hasta ki. Herkesin başı ağrıyor, beli ağrıyor, koca, yani her yeri ağrıyor, gözü ağrıyor. Ama benim çocuklarım da hasta da bu reklam mı oluyor?
Çok çok
Bunların hastalığı çok farklı. Yani düşünsenize, İstanbul'daki o koskoca bilim kadını, yani öğretim üyesi bile duyuyor.
dünyaca ünlü bilim kadını yani dünyaca ünlü bilim kadını misafir ediyor.
Kendisi bizi yani çağırıyor. Dünya yani şok oluyor.
Herkes hasta ama bunlar gibi mi hasta? Bunu bazı cahil kafalara anlatamıyorum.
Ay çok çok gerçekten yani çok çok özür dileyerek bu cümleleri sarf ediyoruz.
Ve reklamcı gibi şey yapıyorlar, bana desinler.
Çok özür diliyoruz.
Ben ölene kadar her türlü yolla, yağmurda, karda, tozda, dumanda koşturmaya, bu kitaplarımı satmaya, yavrularıma istediği şeyleri almaya koşturacağım, vicdanen rahat olacağım.
Destek için, gerçekten destek için yani. Kendi kendine hem terapi hem destek.
Onların şu almış olduğu nefes bana yeter. Ben kötü şeyler düşünmek istemiyorum.
Kesinlikle bizde. Pozitif birdeyiz her zaman.
Bir anne olarak onlara bir şey olduğunda la ben hangi çağda yaşıyordum, ben neden yapmadım, etmedim demeyeceğim. Koşturacağım.
Kesinlikle sonuna kadar biz de şahitiz hakikaten yani.
Kim bana ne derse desin. Ha, ikinci kitabım da bu arada hazır. En kısa zamanda onu da çıkarmayı düşünüyorum.
Aa, evet.
Bu defaki kitabım daha da çok donanımlı, daha da çok duygusal. Bu ilk kitabımda tabii kendime göre bir özel eleştirilim de olmuştu.
Dolu doludur eminim. Bu zaten çok dolu dolu. Evet, bu çok dolu dolu zaten. Ama ikinci kitap
Yani arkası da gelmeyecek. Üçü de çıkar, dördü de, beşi de.
biz mutlu oluruz. Gerçekten mutlu oluruz biz yani. Ne güzel.
Çünkü ben kalemle, kağıtla inanılmaz barışığım. Onları yazmasam çıldırırım. Geceleri onları yaza yaza, onlar benim hobim. Hani bazıları el işi yapar, yemek yap, terapi benim.
Terapi de oluyor ablacığım. Evet.
Yoksa ben kafayı yerim inanın.
Ay, aynen.
Yani ben o anda dost mu bulayım gecenin bir yarısını? Ama kaleme neler söylüyorum, o kağıda ne. Bazen de çiziyorum, yırtıp attığım da oluyor. Öyle oluyor hani.
Yani ne zaman yazmaya başladın ablacığım?
Aslında benim küçükken yani doğuştan ilham yeteneği vardı. Hamdolsun Rabbim vermiş bana.
Ay ne güzel ya.
Hep yazardım. Evde kavga gürültü çıksa, evde kavga gürültü çıksa, annem babam kavga etse, sağ solda komşuda, konuda komşuda tartışma çıksa, sokakta kavga çıksa hemen koşardım eve bir kağıt kalem, hemen ondan esinlerdim, bir şeyler yazmaya çalışırdım.
Vallahi güçlü kadınlar ya. Güçlü kadınlar. Ay muhteşem ya. Neden başka bir şey değildi şiir? Hikaye, roman gibi bir şey değildi şiir.
Aslında benim şiirlerim tam da şiir gibi de değil, biraz anlatım gibi de.
Evet, biraz şey böyle vurgu, farkındalık gibi diyelim mi daha çok?
Bir anlatım gibi.
Vurgu, farkındalık aynen.
Zaten benim bu Çileli Yıllardan Süzülen kitabımı hani alıp da okuyanlar farkına varmıştır.
Evet, kesinlikle.
Bazıları hakikaten şiir tadında, bazıları da sanki sohbet ediyormuşsun gibi, anlatım gibi.
Çok güzel dönüşler oldu gerçekten. Aynen. Çok güzel, gerçekten çok güzel.
Daha ben roman da yazarım. Zaten kendi hayatımı yazsam o satırlara sığmaz, roman olur.
Ya roman olur yazsan. Aynen.
O yüzden böyle çaresizlik haberini alınca ben nasıl boşalacaktım? İçimdeki lavlar, bombalar nasıl patlayacaktı?
Terapi, aynen. Terapi niyetine.
Ne yaptım? Terapi niyetine direkt kağıt kaleme sarıldım.
Aynen.
Yazdım, çizdim, yazdım, çizdim.
Çok güzel. Emeklerinize, yüreklerinize sağlık.
Yazdım, çizdim.
Yani
Uzun yollar koşa koşa, koca dağlar aşa aşa, umutlara uça uça, mücadeleler yapa yapa.
ya kolaylıkla diliyoruz gerçekten.
Kağıt kaleme sarıla sarıla yaşamaya çalışıyor bu çileli ana.
Aynen. Kolaylıkla ablacığım, gerçekten kolaylıklar diliyoruz ve elimizden gelen bütün destekle arkanızdayız.
Allah razı olsun, var olun.
Bir de şeye değinmek istiyorum. Biz seninle nerede tanıştık? Biz seninle Dünya Kadınlar Birliği Etkinliklerinde tanıştık. Buradan Dünya Kadınlar Birliği kurucu başkanımız Hacer Öykü Asilkan'a da sonsuz teşekkürlerimizi ve bütün özellikle kadınlarımıza da sonsuz teşekkürlerimizi.
Çok teşekkürler ediyoruz kendilerine.
Ve gerçekten her yerde bir iyilik yapmaya gayret eden herkese de, herkese, her şeye sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler. Ablacığım, son bir tane şiir okuyabilir misin bize?
Tabii ki seve seve, ne demek.
Son sözlerin var mı? Önce sözlerini alalım, sonra şiirle bitirelim.
Çok çok teşekkür ederim beni yayına davet edip çağırdığınız için. İnşallah insanlara, çocuklara, anne babalara yararımız dokunur.
Çok büyük bir sevgiyle.
Daha çok farkındalık olur.
Farkındalık, çok güzel bir farkındalık olsun gerçekten.
Doktorlarımız daha çok dikkatli olur. İnşallah çocuklarımız, büyükleri, gençlerimize bir şey olmadan bu hastalığımızın da teşhis.
Ay, sağlık, sıhhat, afiyet.
Çünkü yeni yeni patlıyormuş. Bu da maalesef çağın en kötü ve çaresiz hastalığı.
Evet. Günden güne de çoğalıyor yani gerçekten.
Farkındalık yani.
İnşallah tez vakitte şifası bulunur.
Çok çok teşekkür ederim o açıdan sizin duyarlılığınıza.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Yine sizi görmek dileğiyle.
Topluma faydalı olabilirsek ne mutlu bize.
Çok teşekkürler.
Ben de müsaadeniz olursa bir şiirimi okumak tabii ki isterim.
Evet. Bir şiirle kapatalım.
Kafamı düşünceler sardı, yüreğime ateş bastı. Çaresizlik zor savaştı. Hani teknoloji falan vardı. Tıp bile bize gelince şaştı. Koştum, koştum, çare aradım. Hastane hastane dolandım. Evraklar elimde şaştım. Hekimler söz bulamadı. Beden çöktü, ruh bunaldı. Gözyaşlarım sağanaklandı. Dizlerim sanki felç kaldı. Aklım başımdan kaçtı. Allah'ım bu nasıl zor sınavdı. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Sağlıklı günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Amin. İnşallah.
Beraber kapatalım mı ablacığım?
Siz nasıl uygun görürseniz.
Aynen. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz biz izleyenlere. Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Hoşça kalın.